Her kim hayatı faniyeyi esas maksat yapsa zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir ve her kim hayatı bakiyeye ciddi müteveccih ise saadeti dareyne masardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin İntizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Dünyanın lezzetini, zevkini, saadetini, rahatını isterseniz, meşru dairedeki keyfe iktifa ediniz. O keyfinize kafidir. Dünya ve ahirette ebedi ve daimi süruru isteyen, İman dairesindeki terbiye-i Muhammediyeyi kendine rehber etmek gerektir.